Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız. Bitcoin balinaları ne yaptılar, almaya başladılar mı? Ona bakacağız, onu da inceleyeceğiz. Yine detaylı ve kapsamlı bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de burada dün 43.500'ün üstünde bir mum kapatmayı başardık. Ve bakın buradaki mumla beraberinde hemen burada 4 saatlik grafiğe geçiş yapalım. Bakın ne olmuş burada, direkt olarak kazanıyoruz. Ve ardından buralara noktasal retestler geldi ve ardından yukarıya doğru tekrar hareketlendik. Peki bunun kazanılmasıyla birlikte markette neler değişti derseniz hemen indikatörlerden sizlere göstermek istiyorum. EMA Ribbon bakın buraya doğru yukarıya doğru artık kırıldı. Bunu kırmayı başardık. Ve ilk hedefimizin 47.000 bandı olduğunu söylüyor. Peki burası neden önemli? Bunu birazdan yine değineceğim. Aynı şekilde arkadaşlar burada hacim olarak biraz geri çekilsek de genel olarak hacimlerin biraz toparlandığını söyleyebiliriz. Bollinger bandını yukarıya doğru kırmayı başardık. Aynı şekilde Ichimoku bulutunun içerisine doğru girmeyi başardık. Burada baktığım zaman SMA Ribbon'ı yukarıya doğru kırdık. Sonrasında iz süren stopu bakın ala geçirdik. Bakın bu da çok önemli. Artık bununla beraberinde yukarıya doğru hareketlendiğini görebiliyoruz. Mesela şurada yine hareketlenmiş. Mesela şurada bayağı zaten çok güzel çalışmış. Şurada bir hatalı sinyal gelmiş. Onun haricinde gayet güzel çalıştığını söyleyebiliriz. Peki bu kırılımla beraber ne değişti? Aslında bakın arkadaşlar bu kırılımı beklememizin sebebi şuydu. Bu kırılımı almamızla birlikte artık Bitcoin'de geri çekilişlerin fırsat olabileceğini düşüneceğiz. Çünkü bundan öncesinde şöyle oluyordu mesela. Bitcoin buraya doğru gidiyor, daha da aşağısı geliyor. Bitcoin buraya doğru gidiyor, daha da aşağısı geliyor. Bitcoin yine buraya gitmişti, daha da aşağısı gelecek mi gelmeyecek mi? İçimizde böyle bir korku vardı. Fakat böyle bir gün kapanışıyla birlikte artık geri çekilmeler fırsat olacaktır. Yani burada neden kırılım bekledik, neden kırılım geldi? Sonra kırılımdan sonra biraz geri çekilme olabilir mi? Olabilir. 4 saatlik grafiğe bakıyorum. Çok şiş olduğunu görebiliyorum. Ama artık bu geri çekilişlerin fırsat olabileceğini ve hedefimizin 50-52 bin bandı olabileceğini ben düşünüyorum. Yani buradaki kırılımı beklememizin sebebi buydu açıkçası. Peki bir diğer indikatörümüze bakalım isterseniz. Bakın şurada da VPVR'a bakmak istiyorum. Gerçekten bu da güzel çalışıyor. Burada arkadaşlar şu bölgede biraz oyalanıyoruz. Çünkü bu aslında şu kırılım noktasının retesti gibi bir şey aslında. Bakın tam burada iğne atılmış. Oradan dönüyoruz gibi. Aynı zamanda sizlere bahsettiğim şurası hacimsiz demiştim. Bakın ne kadar kolay aşıldı. Yani buralar hacimli bir bölgeydi. Hacimli bir bölgeyi de kazandık. Yani bu da gayet güzel. Artık ne olacak Bitcoin açısından? Bitcoin bu bölgeye geri döndüğünde mesela şuralardan red yedi diyelim. Artık buradakiler alıcıya dönmüş olacak. Bu da gayet güzel. Yani önemli bir bölgeyi kazandığımızı unutmamak gerekiyor. 40-41 bin aralığı Bitcoin adına önemli olacaktır.
Peki burada neyi görüyoruz? Bakın şu aralıkta bir 47.000 çok önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 47.000 47.100 bandı en çok hacimli olunan bölgeymiş. Sonrasında 48.000. Yani burayı aldığımız zaman da bakın direkt olarak 52'ler daha kolay gelecektir. Çünkü burada hacimler daha da kolay kolay azalıyor ve 52.000 53.000 bandının kırılmasıyla birlikte market reversal dediğimiz olayı gerçekleştirebiliriz açıkçası. Bakalım kademe kademe ilerleyeceğiz. Şu an dediğim gibi marketin artık geri çekilişlerinin fırsat olabileceğini anlamış olduk. Asıl o kırılımı beklememizin sebebi oydu. Mantıken ben de sizlere bunu aşılamaya çalışıyorum. Aynı zamanda bakın ne oluyor markete? Hep düşen tepeler yapıyorduk ve ilk defa yükselen tepe yaptık. Ve bu yükselen tepe ile birlikte artık yine geri çekilmeler fırsat olacaktır. Umarım mentalitemi sizlere anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Yani ben bu şekilde hareket ediyorum ve dediğim gibi bu şekilde daha az zarar alıyorum. Bunu da geçmişten bu yana deneyimlerimle sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Peki bir de 4 saatlikte şöyle bir oluşum var arkadaşlar. 4 saatlikte bir Golden Cross'a doğru ilerliyoruz. Bir türlü yaklaşmasına rağmen bir türlü kesişim gelmedi hala. Bu kesişim de geldiğinde Twitter'dan paylaşacağım. Çok yaklaştı. Bunu da geçmişte baktığımız zaman mesela şurada Golden Cross geliyor yukarıya doğru hareketlenmeden önce biraz geri çekilme veriyoruz. Ardından yukarıya doğru gidiyoruz. Ve bu geri çekilmeler fırsat oluyor. Mesela şurada Golden Cross verdiğinde ne olmuş bir ona bakalım. Golden Cross'u yakmış, direkt yukarıya doğru gitmiş. Şurada bakıyorum şu mesela çalışmamış. Şu mesela çalışmamış. Şu çalışmış, çok güzel çalışmış. Çalıştıktan sonra direkt yukarıya gidip sonra bir test verip yukarıya hareketlenmiş. Yani genel olarak güzel çalışan bir indikatör. Golden Cross da yanacak arkadaşlar. Bunu da sizlere yine Twitter'dan atarım. Bu grafikte de arkadaşlar Total Market Cap'e baktığımız zaman Total Market Cap'in de şöyle bir düşen trend oluşturduğunu görebiliyoruz. Bakın tam dün oraya iğne atmıştı, bir geri çekilme gelmişti. Bu düşen trend kırılımı da önemli olacaktır. Bunu da takip edebilirsiniz. 4 saatlik üzerinden bakabilirsiniz. Market bakın burada totalde düşen trendlerini kırdığı zaman gayet güzel fırsatlar veriyor açıkçası. Mesela şurada da aynı şekilde düşeni kırıyor. Hızlı bir hareket geldiğini söyleyebiliriz. Total Market Cap açısından da bu düşen trend kırılımı takip edilebilir. Onun haricinde şöyle bir istatistik de var arkadaşlar elimizde. Diyor ki bakın böyle bir kesişim geldiği zaman genelde bir %15'e yakın bir geri çekilme geliyormuş. Mesela Bitcoin'de şurada bir kesişim geliyor arkadaşlar ve bu kesişimle birlikte %15 %16'ya yakın bir geri çekilme geliyor. Mesela bunu geçmişte baktığınız zaman da görebiliyorsunuz. Kesişim geliyor. Sonrasında atak gelmiş, yine bir geri çekilme gelmiş. Mesela şurada bir kesişim geliyor arkadaşlar, bir geri çekilme geliyor. Bu kesişim genelde Bitcoin'de bir geri çekilme yaptırıyor. Günlük grafik olduğu için günlük barlara göre hareket ediyor. Büyük ihtimal 9-10 Şubat arasında kesişim gelecek. Yani mesela bu artış devam edip 9-10 Şubat'ta artık düzeltmeye gidebilir anlamında bir sinyal olacaktır bizlere. Ben dediğim gibi biraz bir düzeltme görmek istiyorum. Aynı zamanda bu düzeltme nereye gelebilir derseniz de bakın Bitcoin yukarıya doğru çıkarken bir gap bıraktı. Gap demek arkadaşlar boşluk demek. Ve Bitcoin genelde bu boşlukları doldurur. Mesela şöyle bir boşluk bırakıyor ve bu boşluğu dolduruyor. Mesela bakın burada Bitcoin yukarıya doğru atak yaptığında 33.000'de bir boşluk bırakıyordu. Ve buna bir gap boşluğu denir. Bakın gap'i dolduruyor ve gap'i doldurduktan sonra hareketine devam ediyor. Ve Bitcoin'de şu an şu 40.000 41.000 aralığında gap var. Hatta bu indikatörü bulabilirsiniz göremiyorsanız. Bakın direkt olarak diyor ki şurada bir gap var, 40.600 41.000 aralığında, 41.300 aralığında bir gap oluştu. Bu boşluğu Bitcoin doldurabilir. Ve dediğim gibi artık bizim anlayacağımız şey neydi? Bitcoin'de geri çekilmeler fırsat olacaktır. Şu an için market adına bunları söyleyebiliriz. Yani bir değişiklik olursa tabii yine sizlerle paylaşırım. Fakat dediğim gibi bu aralık artık gap'tir. Bu gap'leri Bitcoin doldurma yolunda ilerler. Mesela burada yukarıda bir gap bırakmış. Bakın burayı dolduruyor. Tekrardan aşağı doğru düşüyor. Şurada da bir gap var. Bu gap'i doldurup yukarıya doğru gidecek mi? Bunu da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda arkadaşlar MACD açısından da 16 saat kaldı ve MACD'nin de kesişimi onaylandı gibi duruyor artık. Yani 16 saat sonra MACD artık böyle yeşille kapatırsa alı doğrulayacak ve bunun da al sinyaliyle birlikte artık fiyat daha da güzel seviyelere ilerleyebilir. Fakat dediğim gibi öncesinde 4 saatlik RSI'dan dolayı ufak bir geri çekilme olsa da bu da 9-10 Şubatları gösteriyor şuradaki kesişime baktığımız zaman. Sonrasında tekrar ataklar gelebilir. Peki bu geri çekilme nereye kadar olabilir? Bu gap boşluğuna kadar olabilir. O da 40.500 41.400 aralığında duruyor arkadaşlar. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Peki dün ne kadar likidasyona uğradı market derseniz de arkadaşlar dün de yaklaşık olarak 77 milyon dolar likidasyona uğradık aslında. Bu da güzel bir miktar. Fakat yani ben şuradaki kıyaslamaya baktığım zaman buradaki miktar çok daha fazla arkadaşlar. Burada mesela bir günde 130 milyon dolar oluyor. Aynı şekilde şurada 400 milyon dolardan fazla likidasyon vardı. Ya bu yine de iyi aslında ama dediğim gibi geçmişe baktığımız zaman çok daha patlatmışız. Bu da marketin 52'den dönüp acaba oradan aşağı doğru gidebileceğinin bir göstergesi olabilir mi? Onu da o zaman yine konuşuruz. Şu an dediğim gibi market yine de tepki yükselişini gösterme açısından güzel duruyor. Tepki yükselişlerinin devam edebileceğini söylüyor. Yani hafif hafif düzeltmeler de olsa artık 50-52 bandının denenmesini ben bekliyorum açıkçası. Haberlere baktığımız zaman da arkadaşlar Kanada'da bulunan bir kurumsal artık Bitcoin ve Ethereum eklemeye başlamış. Yani bu da güzel olacaktır. Artık kurumsalların görüyorsunuz teker teker giriş yaptığını, enflasyondan korunmak için bu alana doğru kaydığını görebiliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar ayın 10'unda enflasyon oranı açıklanacak. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Ben enflasyonu %7'nin üstünde bekliyorum. Fakat bu piyasa tarafından nasıl algılanacak bu çok önemli. Veya konuşmalar nasıl gelecek bu çok önemli. Artık Fed'in yani daha fazla faiz artışına gidebileceği hakkında insanlarda bir algı oluşursa bu biraz kötü etkileyebilir. Ve burada bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bunu da dikkatle izleyeceğiz. Ayın 10'unda bir geri çekilme yaşayabiliriz. Aynı zamanda buradaki kesişim de yani yaklaşık olarak 9-10 Şubat'ta gelecek gibi duruyor. Bakalım bunları takip edeceğiz. 10 Şubat'ta sizlerle paylaşacağım. Peki Bitcoin balinaları ne yaptı derseniz Bitcoin balinaları arkadaşlar Bir kafasını yukarıya doğru çevirmeye başladı. Yani burada yeniden bakın 43.500'ün alınmasıyla birlikte bir kafasını yukarıya doğru çevirmeye başladı. Alım sinyalleri geliyor mu derseniz şurada arkadaşlar daha net alımlar geldiğini gördüğümüz zaman aslında bu da bizim için önemli olacaktır. Peki bu ne zaman geliyor? Bakın bir yükseliş öncesinde bir hafif düzeltme geldiği zaman bunlar tekrardan giriş yapmayı seviyorlar. Mesela şurada bir düzeltme geliyor. Ardından bunlar güzel bir alış yapıyor ve fiyat sonrasında yukarıya doğru hareketleniyor. Ve burada yine dediğim gibi güzel bir alım geliyor aslında. Fakat şu altın vuruşu bekliyorum. Yani şunun gibi güzel bir atak gelirse çok daha iyi olacaktır. Bu hareket de bakalım ne zaman gelecek, bunu da yine sizlerle paylaşacağım. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da arkadaşlar korkuyu tamamen attığımızı görebiliyoruz. Artık nötr seviyeye ulaştık. İnsanlar korkmaktan vazgeçti. Nötr seviyede bekliyoruz. Bana kalırsa artık geri çekilmelerde fırsat olacaktır. O bölgelerden alım düşünülebilir. Marketin kısa vadede tepki yükselişlerine devam edebileceğini, 50-52 bin bandına doğru gidebileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Söyleyeceklerim bunlar aslında. Eğer ki Bitcoin ile alakalı daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.